Hani Bursa yeşil değildi? Ha, güzel Bursa'mız yemyeşil. <laughs> Herkese selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Bursa'dan güzel bir yerden bir video çekmek istedim. Bu videoyu çekmemdeki amaç sizlere gerçekten ama gerçekten bu güzel yaşadığımız yerleri hakkıyla yaşayabilmemiz için hem kendi kişisel ve finansal özgürlüğünüzü kazanmak hem de akabinde bu işleri yaparken de kendinizin de daha başarılı yerlere ulaşabilmeniz için çok önemli ve güzel bir video çekmeye karar verdim. Şimdi bugünün konusu şu arkadaşlar. Bursa neden bu kadar yeşil? <laughs> Harbiden Bursa niye bu kadar yeşil? Çok güzel bir şey abi. Şuraya baksanıza. Gerçekten harika. Ee, neredeyim bilmiyorum. Otantik park falan diyorlar ama e, bilen varsa aşağıda yorumlarda yazsın. Bu İskender falan satıyor. <laughs> Şimdi bir yerde kaldık otelde arkadaşlar. Bu otelin adını da bilmiyorum. Ama harika. Çok güzel. İnanılmaz derece sanki Osmanlı'dan kalmış bir şey. İnanılmaz derecede güzel. Her şey böyle otantik. Baksanıza yukarı. Böyle değişik değişik şeyler var. Ee, ahşap binalar falan. Çok eski binalar. Ben çok beğendim. Otelin içerisinde dolaştırmak isteyebilirdim. Hala bakayım istiyor muyum? İstiyorsam yapalım. Ne kadar bakalım gözüküyor. Şöyle bir şey. Buradan daha güzel çıkıyor hatta. Bayağı değişik, güzel bir şey. E, şimdi e, bu videoda arkadaşlar sizlere kendi e, finansal özgürlüğünüzü kazanmanız için bilmeniz gereken beş tane önemli şeyden bahsedeceğim. Kısa bir şekilde, çok da vaktinizi almayacağım. Şimdi birincisi arkadaşlar, yeni başlıyorsunuz, öğrencisiniz, cebinizde e, çok neredeyse yok denecek kadar para var. Diyelim ki elli pound, yüz pound ya da belki bu kadar bile yok. Facebook Dropshipping ve eBay Dropshipping sizler için en doğru iş modeli arkadaşlar. Bu çok ama çok önemli. Ee, kendi ürünlerinizi Etsy'den, özellikle Etsy'den sanki sizde varmış gibi arkadaşlar Facebook Marketplace'e koyun. Satıldığı zaman da bu ürünleri müşterilerinize gönderin. Bu birinci iş önerim. İkincisi, eBay'den bildiğiniz üzere şirket olmadan da hesap açabiliyorsunuz. Ee, eBay'den hesabınızı oluşturabilirsiniz. Çünkü eBay Amazon gibi değil. Ee, eBay'den hesabınızı oluşturun ve oluşturduktan sonra da e, ürünlerinizi listelemeye başlayın. Bunlar ücretsiz olarak çok uygun fiyata başlayacağınız e, iş modelleri. Şimdi diyebilirsiniz ne kadar bir para lazım. Dediğim gibi arkadaşlar aslında şu sattığınız ürün parası lazım ilk etapta. Bunu da kredi kartı kullanıyorsanız çok rahat bir şekilde kredi kartını alıp üç gün dört gün sonra hesabınıza düşen parayı arkadaşlar e, kredi kartınıza yatırabilirsiniz. Yani aslında teknik olarak hiç para lazım değil. Fakat e, ilk ürünlerde kredi kartı kullanmıyorsanız e, aldığınız ürün, yani sattığınız ürün ne kadarsa o kadar bir fiyat gerekecek. Bu aklınızda olsun. Sonra gelelim ikinci iş modeline. Ne var burada? İkinci iş modeli arkadaşlar, şuraya baksanıza yemyeşil ya.
Sonra ikinci iş modeli ne? İkinci iş modeli de şu arkadaşlar. E, Amazon ve Shopify. Şimdi gelin Amazon ve Shopify gerçeğini anlatayım ben size. Şimdi Amazon bildiğiniz üzere e, arkadaşlar, yani Amazon'da güzel bir ürün bulursanız ki ben eğitim alan arkadaşlara özelde paylaşıyorum Instagram'da ya bazen. E, satan ürünleri falan da veriyorum. Bu, bu ürünleri arkadaşlar Türkiye'den ya da dünyanın herhangi bir yerinden alıp e, şey yapabilirsiniz. E, listeleyip e, toptancısından uygun fiyat alıp Amazon'un depolarına ya da Amazon'un İngiltere'de bizim depomuz var, arkadaşımın deposu. E, Trust Fulfillment, oraya gönderebilirsiniz. Onlar sizin için Amazon depolarına gönderebilir. Ara depo şeklinde. Bu şekilde iki tane yöntemi yapabilirsiniz. Shopify. Shopify ne aslında? Bakın Shopify'ı çoğu arkadaş bilmiyor. Shopify kendi internet sayfanız. Bunu ücretsiz olarak Ecwid'de de yapabilirsiniz. İKAS'ta da yapabilirsiniz. İKAS para alıyor bu arada. Ecwid ücretsiz. Yani bedava yapmak istiyorsanız ee, Ecwid, parayla yapmak istiyorsanız Shopify, İKAS ve WordPress, WooCommerce ya da farklı kendi internet sayfanızı kod yazabiliyorsanız H T M L'de ya da farklı kodlarda yazabilirsiniz. Zaten yazıyorsanız dediğimi biliyorsunuzdur. Ama bence yeni başlayanlar için en kolay altyapı Ecwid'de var arkadaşlar. Hem de ücretsiz. Niye aynı şeye o kadar para verirsiniz? Site kurmak bir şey değil. En zor olan şey reklam çıkmak. Yani sattığınız ürünü herkesin görebilmesi. Dünya üzerinde milyonlarca internet sayfası var arkadaşlar. Bu internet sayfalarını insanların görebilmesini sağlamanız lazım. Sanıyorlar ki Shopify'da hesap açınca e, ürünler satılıyor hemen lak diye. Hayır arkadaşlar, nereden bilsinler? Bilmedikleri için sizin reklam çıkıp onlara e, göstermeniz lazım ki burada önemli olan şeylerden bir tanesi doğru reklam stratejisi. Ve gerçekten Shopify'da yani çok rahat milyonlar kazanabilirsiniz. Aynı şekilde Amazon'da, aynı şekilde Etsy'de ve eBay'de. Facebook Market'te bile bizim kazanan kaç tane öğrencimiz var. Ee, sizler neden olmasın. Şimdi gelelim son olarak da e, üçüncüsüne. Üçüncüsü arkadaşlar Etsy. Etsy'de çoğu insan bildiğiniz üzere kendi ürettiği ürünleri satıyor. Sizler de yapabilirsiniz. Bu bir handikaptır. Bunu bilmeyen çok insan var. Amazon'da arkadaşlar handmade, yani el yapımı diye bir sektör var, bir bölüm var. Bu bölümdeki olan ürünleri Z-Drop gibi böyle yazılımlarla internet sayfasına yükleyebilirsiniz Etsy'ye. Ve Etsy'de aşağıda benim genellikle linklerim var. kırk tane ücretsiz ürün listelemeniz için aşağıda link var. Bilmiyorum. Yoksa da Instagram'dan Okyanus Akın Yılmaz'dan bana yazın. Size vereyim. İlk kırk ürününüzü para vermeden ücretsiz olarak listeleyin arkadaşlar. Bu link sayesinde e, çok rahat bir şekilde ücretsiz ürün yükleyebiliyorsunuz. İlk kırk tanesi ama. Ondan sonra sıfır nokta on beş sent gibi bir para alıyordu. Benim bildiğim İngiltere'de. Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum. Ee, dediğim gibi aşağı yukarı on pound'a yakın bir para neredeyse kar ediyorsunuz. Etsy'de o ürünleri sanki siz yapmış gibi listeleyebilir, satabilirsiniz. Bu da Ee, üçüncüsüydü. Dördüncüsü, işin arka tarafında para kazanmaya başladığınız zaman yaptığınız satışları tutun arkadaşlar bir Excel dosyasında. Tuttuktan sonra da bu satışlarınızı yıl sonunda bir, benim çalışmış olduğum Doğan'la da çalışabilirsiniz. Bir muhasebeciyle görüşün. Muhasebeciyle görüştükten sonra onlar da sizin adınıza İngiltere'de devlete yapmış olduğunuz satışları bildirsin ve bu şekilde sizler de ürünlerinizi devlete bildirerek, vergisini ödeyerek işlemleri yapın. Detaylı bilgi YouTube kanalında paylaştım zaten. Oradan da izleyebilirsiniz. Beşincisi ve en önemlisi. Hayat çok kısa, kuşlar uçuyor. <laughs> Yani demeye çalıştığım şey, tadını çıkartın. Yaşadığınız anın, yaşadığınız hayatın ve arka tarafta kişisel ve finansal özgürlüğünüzü kazanmak için gece gündüz çalışın. Gerçekten siz uyurken bile sizin adınıza çalışacak bir para sistemi oluşturmuyorsanız hayatınızın sonuna kadar çalışacaksınız ki en son isteyeceğimiz şey bu. Çünkü özgürlük çok güzel bir şey. Sevdiklerinizle, ailenizle ve inandığınız şeylerle uğraşmak da çok güzel bir şey. Ve hayatınıza değer katın. Siz özelsiniz, değerlisiniz. Sevdiğiniz insanlara değer verin. Onları yalnız bırakmayın. Onlara yardımcı olun. Ben e, tek diyebileceğim şey, otuz üç yaşıma geldim. Bu yaşta öğrendiğim en güzel şeylerden bir tanesi gerçekten ve gerçekten hayatınızın tadını çıkartın. Çünkü siz buna değersiniz. İngiltere, dünyayı dolaştım, farklı ülkelere gittim. O kadar insanlarla, milyon dolarlık şirketlerle iş yaptım. Hala da yapıyorum ve hala da her geçen gün daha büyük, daha büyük yatırımlar alıp daha büyük işler yapıyoruz ve dünyayı, Türkiye'yi özellikle gururlandıracak, dünyanın neresinde olursam olayım işler yapıyoruz. Okyanusi şirketi olarak takım arkadaşlarımla beraber gece gündüz. Sizler de kendi hayaliniz neyse onu yapın. Sizler benim hayalimi yapamayabilirsiniz. Bu çok normal. Çünkü bu benim hayalim ve siz kendiniz özelsiniz. Sizin hayaliniz de kendinize ait olması gerekiyor. Benim hayalim ya da başkasının hayali değil. O yüzden inandığınız hayat neyse, hayal neyse onu yaşayın, yaşatın. Umarım <laughs> eğlenmişsinizdir. Bursa'dan hepinize selamlar. Yarın büyük ihtimal İzmir'de olacağız ya da bugün İzmir'de olacağız. Bilmiyorum. İzmir'de de görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Eğer şu videoyu izliyorsanız sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Güzel Bursa'mızdan sizlere çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırladınız beni. Ee, şu an burası neresi bilmiyorum dediğim gibi. Ama sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın Bursa. Hoşça kalın. Kendinize sevgiyle, sağlıcakla bakın. Şimdilik yarın İzmir'de ya da bugün İzmir'de görüşmek üzere. Kafamıza göre bakacağız artık.